Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün arkadaşlar yanımda görmüş olduğunuz gibi Kanlı Boralo var. Kanlı Boralo ile birlikte arkadaşlar bugün yapı kapışması yapıyoruz. Hoş geldin Boralo. Arkadaşlar Kanlı... Lan Boralo ne yapıyor? Boralo çok heyecanlandı. Arkadaşlar Kanlı Boralo ile biz şu an barıştık. Zaten bir önceki bölümden barışmıştık. O videoları muhakkak izleyin. Hemen başlayacağız. Kanlı Boralo arkadaşlar bugün bu konumuz sence ev yapmak olsun. Ev yapalım odunun, tamam mı? Çok klasik olsun ama en güzel ama en büyük evi yapan kazansın. İzleyiciler de bunu oylasın. Arkadaşlar yorumlarda bunları oylamayı sakın unutmayın. Sizin oylarınız bizim için çok önemli. O zaman hemen başlayalım bu arada. Sen ne tarafa geçmek istiyorsun? O tarafa, tamam. Ben de bu tarafa geçiyorum o zaman. Başlayalım hadi, tamam mı? Sakın kopya çekme ha. Tamam, olur mu? Tamam. Boralo başladı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Boralo başladı. Buradaki amacımız arkadaşlar Boralo'ya troll yapacağız. Kanlı Boralo'yu arkadaşlar sinirlendireceğiz. Tüm dünyayı yok etmesini sağlayacağız arkadaşlar. Ben otomatik bina yapacağım. Arkadaşlar şimdi ben şöyle görmüş olduğunuz gibi Vanish'e geçiyorum. Ben beni görebiliyorsunuz ama şu an Vanish'ten çıkalım normalde. Evimizi yapacağız. Ben sıradan bir ev yapacağım öncelikle. Hani olur da bakarsa falan onu trollediğime şey yapmasın arkadaşlar, sanmasın. Şöyle ev yapacağım. Dur ben hemen bir bakayım şuna ya. Ne yapıyor bu? Başlamış mı acaba? Arkadaşlar daha blok bakıyor. Tamam, ben aga var onu bugün öyle trolleyeceğiz ki. Önce şöyle bir şey yapalım. Merdiven falan da alalım arkadaşlar. Durun, merdivenimizi alalım. Ve e, siz nasıl bir ev seviyorsunuz? Modern ev mi seviyorsunuz? Tahta ev mi? Bunları da yorumla yazın. Ve bir de Discord sunucuma muhakkak katılın. Çok içerik sıkıntısı çekiyorum. Sizlerin verdiği içerikleri çekiyorum arkadaşlar. Bir arkadaşımız demiş ki abi Kanlı Boralo'yu sinirlendir, ondan intikam al falan demiş. Ya artık ben intikam almak pek istemiyorum. Ne de olsa barıştık. Sadece birazcık bugün arkadaş gibi arkadaşlar sakalaşacağız. Şakalaşacağız. Aha başlamış. Abi bu ne lan, çok kötü yapıyor evi. Durun arkadaşlar, şimdi o beni görmüyorken ben bir tane cam kıracağım hemen. Ne diyecek acaba? İki tane cam kırdım. Geri koy, tamam, bu kadar yeter. Şu anlık var ya sinirlenecek. Arkadaşlar amacım önce sunucuda lag var sansın. Ama normalde lag olmayacak tabii ki de. Sunucuda lag olur mu arkadaşlar? Koskoca karpuz açmış. Benim açtığım sunucuda lag olur mu Allah aşkına ya? Öyle bir şey olabilir mi? Halk gerçek olabilir mi arkadaşlar? Yorum arkadaşlar, karpuzdan herkese kalp atıyorum. Karpuz yazarak benden kalp kazanabilirsiniz. Kanlı bir olayı var ya bugün. Bence bu kadar yeter starter için ya. Bu merdivenden çıkarız arkadaşlar bu şekilde. Durun şimdi tekrardan ona bakacağım hemen. Hemen bakalım. Neler yapmış. Bu kadar hızlı yapıyorsa birazcık beni zorlayabilir. Ne de olsa ben hile yapacağım ama. Oğlum bu kapı ne lan? Aa, kapıyı, kapıyı kırdı. Şöyle bir şey yapayım. O dur, şu an uçuyor. Yere konduğunu arkadaşlar altındaki bloğu kıracağım. Acaba ne yapacak? Evet, tepkisi birazcık değişik oldu. Oğlum sunucuyu falan patlatmasın. Dur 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 dur. Evi birazcık daha yapsın lan. Bence patlatır sunucuyu da. Neyse artık. Yapacağız arkadaşlar sizler için. Bunu sizler için yapıyorum arkadaşlar. Başıma her türlü belayı aldım. Kanlı Boralo'yu da artık bunu yapmazsın değil mi ya? Şöyle şey yapalım. Ben birazcık eski evleri anımsatmak istiyorum. Hani köylü. Köylü milletin efendisidir zaten. Bakalım şimdi ne yapmış? Ben o zaman şöyle arkadaşlar birazcık vahşileşmeye başlıyorum. Ama uzakta patlatacağım. Bu yüzden hemen zarar görmesin. Yazık. O kadar uğraştı. Ne kadar Boralo'ya trolleyecek olsak da birazcık insanım arkadaşlar. Üzebilirim ona. Tam arkasına patlatayım bakalım.
Aha fark etti. Fark etti. Aa ev... Oy. Evi zarar görecekti arkadaşlar. Gördünüz mü? Görmedi ama. Bilerek yaptım zarar görmesin diye. Hayret gel yani bir şey demiyor. Tabela falan yazar, ben iş yapar sandım. Ben evime devam edeyim. Şunu şöyle çekersek. Şunu şöyle çekelim. Şöyle çekelim. Bir şey diyeyim bu arada, hile yapmama gerek kalmadı. Benim evim ondan daha güzel oldu. Büyük ihtimalle onu trolleyeceğim ben arkadaşlar. Yani böyle iki saat evi şey yapmamıza gerek yok. Onun evini havaya uçuracağım. Patlatacağım. Onu var ya sinirlendireceğim arkadaşlar. Oğlum bu çok yavaş yapıyor lan evi. Dur arkadaşlar şunları kıralım birazcık. Bakalım ne yapacak. Aha fark et. Lan iki gözü de kır. Kırdım şunu. Lan oha şimşek çarptı. Arkadaşlar sinirlendi şu an. Lan niye sinirleniyorsun Boralo? Bir de ateşi söndürdü arkadaşlar. Çevreye de duyarlı yani. Koydu blok kıracağım. Birazcık lag varsın, lag var gibi sansın. Ah kırdım. Ona vurdum da galiba hissetmedi arkadaşlar. Birazcık mal Boralo galiba. Ya kanlı Boralo şey sıkıntılı. Oğlum tam birazcık gidelim, şu an bir tık korktum. Neden böyle bir şey yapıyor lan bu Boralo? Şimdi birazcık evimize bakalım arkadaşlar. Evimin üç artı bir olması lazım arkadaşlar. Zombi sesini duydunuz değil mi? Ben duymadım sadece. Oğlum mükemmel bir ev oldu ya. Ben harikayım arkadaşlar. Ben var ya ne biçim ev yaptım böyle. Şimdi bakın merdivenimizi koyuyoruz arkadaşlar. Koyamadık. Ben yalnız ondan bayağı güzel yaparım bu evi ya. Bakın beklemediğim bir anda ne yapacağım. Oğlum bu çok yavaş yapıyor evi. Şu an birazcık arkadaşlar uzakları şey yapacağım. Ah fark etmedi T N T. Arkadaşlar evinden uzak yaptım evi parçalamasın diye. Bu ev ne oğlum? <laughs> Çok kötü. Bakalım fark edecek mi? Oğlum eğer geri döndüğünde var ya, bu adam geri dönerse sıçtık biz. Bu geri dönerse sıçtık. Hala fark etmedi. Lan salak. Evi yanıyor evi arkadaşlar. Aha! Şimşek. Lan hava gündüzden şimşek çakıyor. Evi bayağı yandı bu arada. Neyse dur tam birazcık uğraşmayı bıraktım. Evime bak böyle giderse bu gene beni geçer ha. Ben söyleyeyim. Hemen artık birazcık ciddi, ciddi, ciddileşiyorum. Durun konuşamadım bile. Şunu da koyalım. Şöyle şöyle şöyle. Hızlıca arkadaşlar bir evi bitirelim hemen. Arkadaşlar şimdi evin bir kısmını böyle yaptım. Ee, şurada birleş. Evimizin arkadaşlar en iyi yolu bitti. En iyi kısmı bitti. Ben eve birazdan devam edeceğim ama asıl olayımız şimdi başlıyor. Ah tabela. Gelme mi? Onunu satayım. <coughs> Gelme demiş. Oha. Oğlum. Lan oğlum bu ne? Oha karpuz yazmış. Çöp mü? Arkadaşlar bakın benim skinim karpuz, beni koymuş buraya. Lan Boralo. Arkadaşlar bu benim Boralo Home. Boralo'nun evi mi? Arkadaşlar bu kadar boktan bir ev olabilir mi? Eve bakın lan bok gibi. O altı falan kırmış. Lan bu adam ne yap? Lav koydu bir de. Ah lavı kaldırdım. <laughs> Fark etmez abi. Asla fark etmez. Arkadaşlar o karpuzun cezasını ödeyecek. İyi izleyin bakın. Ne yapacağım? Geri koyacağım ama tabii ki de birazcık onu korkutacağım arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar bakın ne yaptım evine. Bakın ne yaptım. Ha, haberi bile yok enayinin. Anda böyle yaparsam pff, arkadaşlar çok komik oldu evi. Evine bakın, her yer katman kayası oldu. Pah, ev katman kayası oldu oğlum. Lan iğrençsin iğrenç. Bu ev ne? Lan bir şey... Ne oldu? Bu ne yapıyor ya? Durun o zaman şöyle bir şeyler yapalım. Lan beni takip et. Allah belanı versin, altıma sıçtım. Oğlum beni takip ediyor bu arada.
<laughs> Evini de söndürdü arkadaşlar. Yanmasını istemiyor evinin. Bu Oo tamam, gidiyorum. Arkadaşlar bayağı sinirlendi. Ben bunu bayağı daha da sinirlendireceğim. Benim evime baksanıza, evim mükemmel oldu arkadaşlar. Zaten amacımız bu evde iyi yaşamak arkadaşlar bizim. İyi yaşamazsak pek bir işimize yaramayacak biliyorsunuz. Kır şunları da. Kır, koy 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 koy. Şimdi çatımızı da yaptım. Ben hemen bir gidip ona tekrardan sürpriz yapacağım. Bu evinin hala aynı yerinde arkadaşlar. Abi yazı yazmış. Buse admin bu... <laughs> Buse admin kalp boralo yazmış arkadaşlar. Oğlum. <laughs> Çok iyi ya. Arkadaşlar ben buna şöyle bir ceza vereceğim. E, bu birazcık vahşice ama hak ediyor arkadaşlar bunu. Bunu kanlı hak ediyor. Bak patlatalım şöyle. Oy! Ananı s- Eyvah! İşte bu. Arkadaşlar ananı satayım, ne yaptık biz? Hayır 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 bu arada hayır. Arkadaşlar evime gidiyor sandım. Evimi mahvederse var ya çok kötü olur. Boralo iki dakikamız kaldı. Arkadaşlar süremiz de azaldı diyelim. Şimdi bir el ayağı dolaşsın arkadaşlar. Bakalım bir şey diyecek mi? Tabela falan yazacak mı? Gel zaten göremeyiz de. Büyük ihtimalle ben onu in- incelediğimi anladı arkadaşlar ama olsun. Şimdi şunları da koyalım. Şöyle koyalım camlarımızı da. O şimdi arkadaşlar orada mal mal uğraşacak. Biz burada evimizi bitirdik bakın. Ondan daha güzel bir evimiz oldu. Bu evle her şeyi yapabiliriz ona. Şöyle koyalım bunları da. Arkadaş evim bayağı güzel oldu lan. Boralo'ya bakalım, Boralo ne yaptı? Evini tamir etmiyor lan. Arkadaşlar çok kötü şeyler olacak, korkuyorum. Oğlum acaba beni döver mi lan? Gerçi Boralo dövmez ki oğlum. Kim ki dövecek kanlı Boralo? Boralo var ya şu an korkuyor. Ne diyeceğim diye düşünüyor. Beni yeneceğini sandı videoya gelirken. Dedim ki kanlı Boralo seninle yapı kapışma çekmek ist- Seninle yapı kapışmamı yapmam. Bakın konuşamıyorum bile. Sen de yapı kapışmamı yapmıyorsun. Lan konuşamıyorum. Bir dakikamız kaldı. Normalde şu an bitmesi lazım da arkadaşlar. Birazcık el ayağı dolaşsın. Lan ne yapıyor bu? Oğlum. Lan bu ev buraya nasıl geldi? Arkadaşlar bu evini o zaman patlatalım. Aa patlattım enayi. Lan. Aa koyunlarını da öldürdüm. Koyunları da öldürdüm arkadaşlar. Yazalım hemen, bir dakika kaldı. Bir dakika kaldı. Ben çaktırmadan izliyorum. Oha oğlum bunlar ne iğrenç. Ben ona o zaman bir sürpriz yapacağım şöyle. Arkadaşlar gördünüz mü? Evim mükemmel. Bunu şu an hileden yaptım zaten. Orada kodu kopyaladım. Bir tane kod vardı. Evimizin de içine bakalım. Oğlum mükemmel oldu lan ev. Acaba enayi bu arada ne yapıyor? Aa kapı oğlum bayağı iyi de bu evi nasıl yapacağız ki? Ha, şöyle gireceğiz içeri, tamam. Oy bayağı güzel lan. Oha gizli odalar falan var. Arkadaşlar burada kız arkadaşımla yatabilirim. Ama bir eksik var ona. Neyse aga ağlamaya gerek yok. Şu an Boralo'yu trolleyeceğiz arkadaşlar. Boralo otuz saniye kaldı Boralo. Boralo süre bitiyor lan, aşağı nasıl ineceğim, ev çok büyük. Aa süre bitti Boralo. Boralo süre bitti, süre bitti. Boralo neredesin? Süre bitti ki Boralo. Boralo süre, süre bitti. Arkadaşlar bence evimiz hazır. Gidip Boralo'ya bakalım. Boralo süre bitti. Boralo. Aa bana bakıyordu. Bana bakıyordu lan, bu nedir portalı falan var lan burada. Ne yapıyorsun Boralo?
Arkadaşlar Boralo şu an beni duyabiliyor bu arada. Ben şu an açtım o eklentiyi. Bo Boralo bu ne lan Boralo? Aa, yazı yazıyor. Arkadaşlar el, elimdekileri sileyim de benim yaptığımı anlamasın, durun. Ne demiş? Nasıl? Bok gibi Boralo, bok gibi. Dur bok gibi yazalım arkadaşlar. Bok gibi bok. Bok gibi Boralo. Boralo. Bok gibi. Lan ne yapıyor Boralo bu? Allah cezanı versin, beni şeyini ışınladı. Boralo geldi benim evime bak. Boralo, ee, ezik Boralo gel. Gel benim evime bak, gel gel. Benim evim mükemmel. Ezik Boralo, ev yapmayı öğreteyim mi sana? Nasıl olmuş ev? Oğlum bayağı güzel yaptım. Boralo'yu var ya ezdim arkadaşlar, yok ettim. Bir saniye beklesene sen. Ne yapıyor lan bu? Ee, ağla Boralo ağla. Arkana dönme. Bize sürpriz yapacak arkadaşlar. Tamam dönelim. Umarım kötü bir şey yapmaz. Korkuyorum. Arkadaşlar salağa baksanız evi bok gibi yapmış. Ben böyle bir rezillik görmedim. Sizce de bok gibi değil mi arkadaşlar? Bu ev baksana oğlum çok kötü lan. Bayağı kötü oğlum. Patlamalık ya, patladım yemin ederim. Bu kadar kötü bir şey olmaz. Boralo hadi Boralo. Senin bekleyeceğiz. Kır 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 kır. Kır kır. Lan! Oğlum bu ne? Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun sen? Evimi kopya... Lan evime bir şey yaptın mı sen benim? <gasps> Evime ne oldu? Lan Boralo! Ne yaptın sen lan? Ezik! Arkadaşlar yendim ki. Yendim seni oğlum. Ağla ağla yendim. Kazandım. Ben kazandım lan, git git işine. Arkadaşlar nasıl kazandım ama ağladı gördünüz mü? Ezik lan bu. Nasıl çalıyorsun lan sen benim evimi? Arkadaşlar. Oğlum diyecek bir şey yok arkadaşlar. Siz yorum yapın. Siz olanları biliyorsunuz. Boralo gibi birini, kanlı Boralo gibi birini arkadaşlar. Böyle işler yakıştıramıyorum ben. Evimi çaldı. Üstüne koyun spamladı buraya. Ya bugünlük bu kadar Boralo bizden, kanlı Boralo. Yenildin bana, tamam mı sen? Senin yapacak bir şeyin yok. Hadi köyüne bakayım. Hadi bay bay. Hadi bay bay Boralo. Bay bay. Ne yazacaksın? Ne yazacaksın? Hadi anlat. Hadi son lafını. Easy. Aynen aynen. Anca easy. Takipçilerimiz arkadaşlar yorumlayacak bizi, tamam mı? Göreceksin. Arkadaşlar o kadar şey yazmış ki Codman falan demiş. Bunu da anlarsanız siz söyleyin. Ben bir bok anlamadım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bok gibi evi var.